Arkadaşlar merhabalar. Herkese huzurlu, sağlıklı, bereketli, dualarınızın kabul olduğu, oruçlarınızın kabul olduğu hayırlı bir Ramazan diliyorum. Umarım Yüce Rabbim bayrama da kavuşmayı bizlere nasip eder diyorum ve bayramların değil de Ramazanların olmazsa olmaz tatlısı Osmanlı saray tatlısı arkadaşlar. Saray mutfağının tatlısı nedir? Güllaçtır. Güllaçsız Ramazan olur mu? Olmaz. Ben de sizlere güzel bir güllaç tarifi yapacağım. Biraz farklı olacak. Standart güllaçları zaten hepiniz biliyorsunuz. Ben çikolatalı güllaç yapacağım arkadaşlar size. Burada bir tane çok güzel bir sunum tabağım var. Bunu da yapacağım. Siz 25 santimlik bir tepside kullanabilirsiniz. Bunu benim senesini hatırlamıyorum ama isimlerini de hatırlamıyorum. Hangi sene hangi öğrencilerimin hediye ettiğini hatırlamıyorum ama bunlar eski İSMEK'ten öğrencilerimin hediyeleri. Hangi grubumu almıştı? O kadar çok hediye aldım ki hangi grubumu almıştı onu da unuttum. Kendilerine şimdiden tekrar sevgilerimi sunuyorum. Bu vesileyle onları da hatırlamış oldum arkadaşlar. Bunun içine koyacağım. Böyle de güzel bir sunum olacak. Tatlım. Bu kenarda dursun. Neyimiz var? Güllaçlarımız var. Pire marketlerden aldım arkadaşlar. Böyle dörde bölünmüş güllaçlar satılıyor. Ben çok fazla tüketmediğim için zaten yalnız yaşıyorum biliyorsunuz. Gelse de bir iki misafirim geliyor. Bozulmaması için arkadaşlar daha küçük paketlerde olanını tercih ettim. Hep büyükleri satılıyordu. İyi ki böyle küçük paketlerde de satmışlar. Arasında çilekler olacak. Çilek aldım arkadaşlarım. Aralarına çilekler koyacağım. Kuvertür çikolatam var. Benim normal kuvertür çikolatam bitmiş. Fındıklı kuvertür çikolatam var. Bu nasıl bir fındıklı? Böyle mi satılıyor? Hayır. Hatırlarsınız size bir pasta yapmıştım. Keskin kenar pasta arkadaşlar. Üzerinde kek popslar yapmıştım. O kek popsları yaptığım kuvertür çikolatanın sosu. Fındıklarla karıştırdım biliyorsunuz. Difrizime koymuştum. Bakın kuvertür çikolatamın kalmadığı yerde bana Hızır gibi yetişmiş oldu. 100 gram kuvertür çikolatam var. 750 gram sütüm var. 250 gram toz şekerim var. Yani 1,5 su bardağı toz şeker. 750 gram sütüm var arkadaşlarım. Sütümü tencereme alıyorum. Birazdan sütü kaynatacağız şekerle birlikte ve kakao ile birlikte. 2 yemek kaşığı da kakao atacağız arkadaşlar biz buna. Süt bir taşım kaynayacak ve ocaktan alacağız. Ilıtmaya, ılınmasını bekleyeceğiz. Siz ılınmasını beklemiyorsanız ve sizler arkadaşlar 1 yemek kaşığı kadar, 2 yemek kaşığı çok pardon, 2 yemek kaşığı kadar kakao atıyorum. Siz çiğ süt kullanmıyorsanız, pastörize süt kullanıyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Burada sevgili dostlar, burada sütün bir miktarını azaltıp Kaynayan süte hemen koyup çabucak ılıtabilirsiniz. Yani ama çiğ sütten olmaz. Çiğ süt kaynamış sütü bozar biliyorsunuz. Pastörize süt kullanıyorsanız pastörize sütün 100 milimini 150 milimini ayırın. Birazdan ocaktan aldığımızda üzerine koyduğunuzda çok daha güzel olur. Evet, ne yaptık arkadaşlar? Bu arada fesinden bahsedeyim. Bu güzel <laughs> fes de yine benim eski sevgili öğrencilerimin hediyesiydi. Bugün hepsini kullanıp onları anmak istedim. Kendileriyle bol bol iftar yemekleri yapmıştık. Kendilerine de buradan selamlar olsun. Hepsini çok özledim arkadaşlarım. Şimdi sütümüzü, şekerimizi, kakaomuzu koyduk. Bir güzel karıştırıyorum. Ocağa koyacağım. Bir taşım kaynatıp ocaktan alacağım ve burada kuvertür çikolata ekleyeceğim. Bu arada da çileklerimi doğramış olacağım bu ılınırken. Birkaç çileğimi de üzerine süslemek için bütün bırakacağım. Siz, tekrarlıyorum, ılınmasını beklememek adına 750 milim sütün 150-200 milimini kenara koyun ama pastörize sütse, çiğ sütse değil. Kenara koyun. Ondan sonra ocaktan aldıktan sonra çikolata eridikten sonra o sütü de üzerine ekleyip çabucak soğutabilirsiniz, ılıtabilirsiniz. Ben bunu ocağa koyuyorum. Bir taşım kaynıyor. Geri dönüyorum. Evet sevgili dostlar. Harika kokuyor. Güzel güzel kokluyorum. Çileklerim de çok lezzetliymiş. Siz bunu Ramazan'da izleyeceksiniz ama ya da Ramazan'dan bir gün öncesi. Tabii ki ben cumartesi günden çekiyorum. Daha Ramazan'a girmeden çekiyorum bunu. Enfes kokmaya başladı şimdiden. Bakın sütüm, şekerim, kakaom kaynadı. Kuvertür çikolatalarımı içine atıyorum. Sütlü kuvertür kullanabilirsiniz. Ben sütlü kullanmıştım. Sütlü kuvertür koydum içine. Şimdi karıştırıyorum, iyice erisin ve ılınmasını bekleyeceğim. Biraz önce dediğim gibi bir miktar sütü, pastörize süt kullanıyorsanız ya da UHT çiğ süt kullanmıyorsanız bir miktar sütü ayırıp çikolata eridikten sonra üzerine dökerseniz ılınmasını hiç beklemenize gerek kalmayacak. Evet, çikolatam da eridi. Fındık parçaları da içinde, üzerinde kalır. Çok da güzel olur. Evet, çikolata eridi. Ben şimdi bunun bir nebze ılınmasını bekliyorum arkadaşlar. Ilınınca parmak yakmayacak ısıya geldiğinde, çünkü sıcak sıcak bu güllaç yapraklarımız bakın incecik. Bunları batırırsak hamur olurlar, paramparça olurlar. Öyle olmasını istemiyoruz. Parmak yakmayacak ısıya geldiğinde, ılık olduğunda tabağa koyacağım. Üzerine bir kepçe gezdireceğim ve sunum tabağıma alacağım. Üst üste üst üste yapacağız artık. Bakalım, ben küçük bir paket aldım ama buraya az mı gelecek, çok mu gelecek göreceğiz artık ne olacağını. Az, ince de olmuş olabilir. Bakalım ne kadar çıkacak. Bizim Güllaçımız. Zaten katların arasında tek tek süte batırıp katlandırdığımız için kalın ya da ince olmasının önemi yok. Ama tabii ki şöyle iki taneden de olursa bir şeye benzemez. Bir 3-4 kat olursa arkadaşlar çok daha lezzetli, görüntüsü hoş bir ürün olur. Ben bunu ılıtayım, devam edelim. Bu arada devam edelim dedim ama arkadaşlar içine, aralarına file badem ve Hindistan cevizini karıştırdım ben. Onlardan atacağım. Biraz da toz fıstığımla pirinç fıstığım var karışık. Ondan biraz biraz atacağım. Üzerlerine de çilekli, aralarına ve üzerine çilek koyacağımı söyledim. Siz tabii ki bu damak zevkine göre değişiyor. Benim elimde bu tür malzemeler var. Siz içine ceviz de koyabilirsiniz, fındık da koyabilirsiniz, fıstık da koyabilirsiniz. Orta kısmına, iç kısmına ne kullanmak istiyorsanız o artık size kalmış diyorum. Bu ılınıyor. Birlikte birleştirme kısmında ılındı. Parmak yakmayan bir dereceye geldi. Tabağımda ben tabii siz daha derin bir şey seçebilirsiniz. Ben böyle bir tabak seçtim. Bunun içine yapacağım. Alıyorum bir kepçe. Şöyle üzerine gezdiriyorum. Her tarafı güzelce ıslansın. Fındıkları olması da bakın avantaj oldu. Fındıklar da üzerinde kalıyor. Evet. Dağılmadan, kırılmadan bunu artık buradan alacağız. Evet. Hemen diğerine koyayım. Burada paketlerin üzerinde parlak kısmını üste getirin diyor ama arkadaşlar ben parlak kısımlarını pek çözdüremedim. Çözemedim yani neresi parlak neresi değil. İki tarafı da bana aynı göründü. Siz keşfederseniz parlak tarafını üste getirebilirsiniz ama ben çok bir şey fark edeceğini zannetmiyorum. Zaten suyun içine daldırmış oluyoruz. Birazdan bakın yumuşuyor. Birazdan bu kalan suyu zaten oraya vereceğiz. Bayağı bir çekiyor. Kuru kalmasını kalır diye korkmayın. Burada parçalanmasın. Yeter. Evet, şöyle yapayım. Harika. Bir tane daha. Şu kenarları birazdan zaten sütün içinde kalacak. Yumuşadıkça da şöyle kenarlarını içeri doğru alacağım. Kenarlarının kuru kalmamasına dikkat edelim. Aldım. Şimdi biraz çilek atmak istiyorum.
Aralara. Biraz file badem ve Hindistan cevizi karışımı. Tekrarlayayım. İstediğiniz, elinizde ne varsa istediğiniz meyveden, istediğiniz fındıktan, cevizden yapabilirsiniz. Evet, Şimdi bu kalanı da üzerine bir gezdirelim. Zaten çekecek. Siz miktarına göre ayarlayabilirsiniz tabii ki. Fazla da gelebilir, az da gelebilir. Biliyorsunuz bir de bu güllaçların farklı farklı markaları var. Ne kadar çekeceği belli olmuyor arkadaşlar. Ben şimdi bu kadar koydum. Bir kepçe daha koyayım. Bu iyice bunu çeksin. Dolapta soğusun. Kenarlarını da temizleyeyim. Daha sonra çektiğinde üzerine süsleyip beraber buluşalım. Sütünü çekti bakın, harika bir çikolatalı güllaç oldu. Tekrarlamak istiyorum. Siz çikolata koymadan da aynı ölçülerle, kakao ve çikolata koymadan da aynı ölçülerle yapabilirsiniz. Sütünüzün çok soğumamasına dikkat edin. Ben yine de zaten yumuşadı, sorun yok. Biraz ılındı. Tabakta koyarken tek tek biraz soğuttum ama sonra tekrar aralarda ısıtarak oraları göstermedim size. Tamamen yumuşamasını sağladım. Bu arada biliyorsunuz ki ne dedim? Niye bunu da sunuyorum dedim. Çünkü Osmanlı Saray Mutfağı'nın arkadaşlar ürünlerinden ona özgü bir sunum olsun istedim. Nedir Osmanlı Saray Mutfağı'ndaki güllacın en büyük özelliklerinden biri de içinde gül suyu olması, ama ben kullanmıyorum gül suyunu. Siz isterseniz bir çay kaşığı kadar falan koyabilirsiniz. Damak zevkinize göre değişiyor o oran yine. Güllaçımın üzerine şöyle fıstıklarımı da koyayım. Şu çileklerimi de şöyle koyacağım. Evet. Rastgele koyuyorum. Ve güllaçım artık servise hazır hale geliyor sevgili dostlar. İyice soğuyup çektikten sonra buzdolabına kaldıracağım. Hava almayacak. Siz başka bir tepsi kullanırsanız, kapaksız bir şey kullanırsanız mutlaka streçleyin. Çok daha dinlenince lezzetli olacaktır. Ben orta kalınlıkta yaptım. İstediğiniz kadar kalınlıkta yapabilirsiniz. Zaten tek tek yaprakları ıslatıyorsunuz ve kalan sosu üzerine döküyorsunuz. Artık ne kadar miktarı artırdıkça sos miktarı da o kadar artacaktır. O kısmını siz ayarlamış oluyorsunuz. Ben size güzel bir güllaç tarifi göstermiş oldum. Herkese şimdiden hayırlı Ramazanlar diyorum tekrardan. Afiyet olsun diyorum. Sağlıkla inşallah bereketle dualarımızın, ibadetlerimizin kabul olduğu bir şekilde bayrama ulaşmak dileğiyle diyorum. Bütün Ramazan boyunca harika tatlılarla, harika yemeklerle, harika çorbalarla sizle birlikte olacağım. Güllaç yaptık. Sırada kadayıf dolması var arkadaşlar. Ondan sonra burma kadayıf yapacağım size için. Diğer kadayıf tarifim çok tutuldu. Ve magnolia yapacağım. Islak kek yapacağım. Bir sürü tarif var. Lütfen kanalımı takip edin. Desteklerinizi esirgemeyin. Beğen butonuna basıp kanalımı takip ederseniz sevinirim. Sevgilerimle.